Efendim L P G'ye, mazota, benzine zam geldikçe hırsızların da artık arttığını görmeye başladık. İşte şimdi kamyon, tır gibi büyük araçlardan mazot çalan hırsızların görüntüsünü ekrana getireceğiz. Depodan hortumla mazot çeken hırsızlar yoldan geçen cip sürücüsünün bu sefer hışmından kaçamadılar.
Kendi halinde giden bir cip bir anda karşı şeride geçiyor ve duran otomobile çarpıp taciz etmeye başlıyor. Neden böyle yaptığı ancak dikkatli bakınca anlaşılıyor. Çarptığı araçtakiler aslında mazot hırsızları. Sürücü de bunu fark ettiği için onları kovalamaya çalışıyor. Cip sürücüsünün korkusuz hamlelerinden korkan hırsızlar bir süre geri geri kaçıyor. Uygun bir alan bulduklarında rahat kaçmak için otomobilin yönünü çevirmeye çalışıyorlar. Ama cip sürücüsü onlara çarpıp izin vermiyor. Güvenlik görevlileri müdahale edemeyince cip sürücüsü son bir çarpmayla aracı duvara sıkıştırıyor. Çaresiz kalan iki küçük hırsız hemen kaçıyor. Bu zaferin ardından cip sürücüsü Çin'de kahraman ilan ediliyor. Görüntüler yayılınca kimi cip sürücüsünü tebrik etti, kimi de kurtardığın mazot iki araca verdiğin zarara değdi mi yorumları yaptı.